Hava açık ama biraz soğuk. Ama burada
Memişoğlu, bazı gelişmiş ülkelerde uzman doktora görünmek için aylarca beklenirken Türkiye'de yetmiş iki branşın altmış dokuzunda aynı gün randevu verildiğini açıkladı.
açılışını nasip eden Allah'a hamd ederek başlayayım.
Balıkesir Susurluk'ta açılan altmış beş yataklı devlet hastanesinin tek ve çift kişilik banyolu odalardan oluştuğunu belirten Memişoğlu, hastanede insani ve çağdaş sağlık hizmeti sunulacağını söyledi.
Şimdi size net söylüyorum. Sağlıkta dünyanın en iyi sağlık hizmeti sunan ülkelerinden bir tanesiyiz. Bakın şu esere. Bundan ülkemizde şu anda bin beş yüz tane var. İrisi ufağından daha kat kat büyüğüne kadar. iki yüz yetmiş bir bin yataktan bahsediyoruz.
Merkezi hekim randevu sistemi sayesinde günde bir virgül yedi milyon kişiye randevu verilebildiğini belirten bakan, Türkiye'nin sağlıkta artık sadece hizmet değil, teknoloji ve bilim de ürettiğini söyledi.
Türkiye'de her bir vatandaş bugün
Memişoğlu, Türkiye'nin sağlık alanında lig atladığını ve hedefin dünyanın en iyisi olmak olduğunu dile getirdi. Açılış töreni yapılan duaların ardından kurdele kesimi ve hastanenin gezilmesiyle tamamlandı.